Avrupa'da hız ve güveni aynı anda hedefe ulaştıran Speed Trans, Avrupa Ekspres'i sunar.
Avrupalı Türklerin programı Avrupa Ekspres'te Avrupalı Türkler kendi gündemlerini yakalamaya devam ediyor. Sevgilinizin kalbini kazanmak için 14 Şubat'ta neler yapacaksınız? Avusturya'da Eylül ayında yapılacak belediye ve eyalet meclis seçimlerinde SPÖ'den bir Türk aday, Doktor Selçuk Ergüvenç. Haftanın en revaçta olan sebze ve meyveleri firma Birlik ile yine Avrupa
Rağbet bizden taraf.
Bu hafta meyvede
Ekspres'te. Onur Akın'dan Stuttgart'ta coşkulu konser. Hepsi ve daha fazlası Avrupa Ekspres'te.
Veliler vasıtasıyla da oldu.
Türk gençlerinden ev ödevlerine yardım.
Yeni öğren veliler de oldu.
Şu anda yanımda projenin müdürü Derya Bermek Kün var.
Stuttgart Türk-Alman Forumu DTF Robert Bosch Vakfı'nın desteğiyle Stuttgart çevresinde okuyan Türk lise ve üniversite gençlerine burs imkanı sunuyor.
Merhabalar. Merhabalar Derya Hanım. Projede şu ana kadar Stuttgart Türk-Alman Forumu Robert Bosch Vakfı'nın da desteğiyle bir proje başlattı. Bu proje çerçevesinde Stuttgart ve çevresindeki Türk lise ve üniversite öğrencileri burs imkanına kavuşacaklar. Aynı zamanda gene DTF'nin sunduğu Abi Abla projesi çerçevesinde Türk lise ve üniversite öğrencileri ilkokul öğrencilerine de ev ödevlerinde yardımcı olacaklar.
Proje sorumlusu Derya Bermek Kün, Avrupa Ekspres'e yaptığı özel açıklamada liseli ve üniversiteli Türk bursiyerlerin haftada bir ya da iki defa ilkokullarda ders vermelerinin yanında kendilerine destek olup veliler ve öğretmenler arasındaki iletişime yardımcı olacaklarının da altını çizdi.
Branşları genelde öğretmen uyum sağlayabilmesi için gençlerimiz için şeyin eğitim olduğuna inanıyoruz. Bu projemizle ilkokuldan üniversiteye kadar.
Şu anda yanımda projenin müdürü Derya Bermek Kün var. Merhabalar.
Merhaba Işın Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar Derya Hanım. Projede şu ana kadar kaç kişi şu ana kadar başvuruda bulundu?
Projemizde şu an aşağı yukarı 30 Türk kökenli üniversite ve 2-3 tane de lise öğrencimiz başvurularını yollamış bulunmakta.
Hangi üniversitedeler?
Stuttgart Üniversitesi, Tübingen Üniversitesi, Hohenheim, Ve Pädagogische Hochschule Ludwigsburg.
Bugüne dek yaklaşık 30'a yakın üniversiteli ve pek çok lise öğrencisinin başvuruda bulunduğunu, ilkokul öğrencilerinin de velilerinin büyük ilgi gösterdiğini belirten Kühn, burs için başvurmak isteyenlerin özgeçmişlerini ve bursa başvuru sebeplerini özetleyen bilgilerini info@dtf-stuttgart.de adresine gönderebileceklerini belirtti.
Branşları genelde öğretmenlik alanında olan öğrenciler ve pedagoji okuyanlar var ama bunun yanı sıra işletme bölümünde okuyan öğrencilerimiz var. Birkaç tane mühendislik alanından ilgili öğrencimiz var. Veliler vasıtasıyla da oldu. Beni birebir arayan veliler de oldu. Da başvurabilir mi, burada okuyor gibisinden. Ama ilk başta okullara gideceğiz. Okullarda öğretmenlerle kontağımızı kuracağız ve daha sonra onların yardımıyla öğrencilerimizi bulduktan sonra direkt ailelere de tabii ki projemizi tanıtacağız. Ama sanıyorum şimdiye kadar Stuttgart ve civarında yeterince anne babanın da bilgisi oldu.
Oy dilsizim, oy gülmezim, yağmur yürekli.
Klas Mangalbaşı Mavi Umut Türkü Evi'nde Onur Akın'a büyük ilgi.
İçimde hüznün ömrüm sararır. Belki kavuşamam sana.
Halk müziğinin güçlü sesi Onur Akın, Avrupa'nın tek mangalbaşı restorantı olan Klas bünyesindeki Mavi Türkü Evi'nde muhteşem bir konser verdi.
Ben yağmur yüklü bir bulutum. Kime çarpsam ağlarım.
Yüzlerce hayranının coşkulu sevgisiyle karşılaşan Onur Akın, Avrupalı Türklerin halk müziğine olan tutkusu karşısında duygulandı.
Onur Bey, içeride çok coşkulu bir kalabalık var ve sizi büyük bir heyecanla bekliyorlar. Bu sevgiyi neye bağlıyorsunuz?
Bu sevgiyi ben 20 yıldır o üretim geleneğime, duruşuma, insanlara kurduğum çok özel, çok sevgili, çok kaliteli ilişki bağlıyorum.
Uzun yıllardan beri Avrupalı Türk halk müziği sevenlerle bağı koparmamanın ve 20 yıllık çalışmalarının kendisine sevgi ve bağlılık olarak geri döndüğünü belirten sanatçı, gecenin geç saatlerine dek hayranları için sevilen şarkılarını seslendirdi.
Bakışlı yarim, rüzgarım benim.
Klas Restorant'ın sahiplerinden Ali Yıldırım ve ortağı Ceylani Özler de karşılaştıkları ilgiden ötürü memnuniyetlerini dile getirirken, Onur Akın gibi büyük bir sanatçıyı Klas'ta ağırlamanın mutluluğunu yaşamanın başka bir ayrıcalık olduğunu dile getirdiler.
Sanatçılar ayda bir kere öyle bir program yapıyoruz. En fazla işte Mutlas olduğumuz belli.
Bu sevgi ilgisiyle herhalde sizin de dikkatinizi çekti.
İşte bu gördüğünüz gibi bizim aile ortamı olduğu için, hep gördüğünüz gibi hep aile ortamı olduğu için bizim sanatçılar ayda bir kere öyle bir program yapıyoruz. En fazla işte zaten Mutlas olduğumuz belli. Mavi Mutlas'la birleştirdik. Her şey yolunda, her şey iyi.
Devam edecek mi sanatçılar, Türkiye'den gelen sanatçılar ağırlamaya devam edecek misiniz?
Tabii ayın 21'inde yok. 3. ayın 6'sında Yusuf Hayroğlu var. 28'inde, 3. ayın 28'inde Mustafa Özaslan var.
Onur Akın sevenler konser boyunca sahneye yaklaşarak sık sık sanatçının görüntülerini kaydedebilmek için adeta birbirleriyle yarıştılar.
Oy dilsizim, oy gülmezim, yağmur yürekli.
Türkler Almanya'da imamların yetiştirilmesini istemiyor. Amerika'ya yönelik 11 Eylül terör saldırılarının ardından Almanya'da uzunca bir dönem tartışılan camilerde Almanca vaaz verilmesi, hutbe okunması ve imamların Almanya'da yetiştirilmesi konuları Berlin yakınlarında ilk kez Almanca eğitim veren özel bir imam okulunun açılmasıyla yeniden gündemde.
Almanya'da ilk kez Berlin yakınlarında imamlar Almanca eğitimle yetiştirilecek. 6 sene sürecek bu uygulamada senede ortalama 4000 euro öğrenci harcı ödenecek. İşte bu uygulamaya Almanya'daki Türkler neler diyor? Bunu sokaktaki vatandaşa sorduk. Türkiye'den gelmesi mi uygun sizce, yoksa burada mı yetişmesi daha iyi imamlarımız?
Burada.
Neden?
Buraya uyum sağlaması için ya da buradaki insanlara uyum sağlaması için.
Buradaki insanları daha mı iyi tanıyacağını düşünüyorsunuz burada yetişen imamların?
Bence öyle olması, yani öyledir.
Benim düşüncem şu, tabii ki Türkiye'de olması daha iyi. Yani Almanların vermesi bence doğru değil. Nasıl bizim dinimizi ne kadar anlatabilirler ki? Yani imamlar, Almanların vermesini, Almanca vermelerini yani anlam veremiyorum. <laughs>
Gerçekten buradan götürüp Türkiye'de eğer buradakiler Almanlara biz dinlerini Türkiye'de öğretebilirsek onlar da bizim çocuklarımıza dinlerimizi öğretsinler derim. Başka bir şey demem.
Yani burada yetişmesin mi?
Hayır, kesinlikle. Yani Türkiye'den gelip burada çocuklarımıza eğitim vermeleri veyahut da işte camilerimizde imamlık yapmaları bence en doğrusu.
Entegrasyon için iyi olabilir de tam anlamıyla başarılı olabilir mi bilemem yani.
Bence çok iyi bir fikir.
Ne tür bir katkısı olabilir?
Almanca da eğitim yönünden daha katkılı olabilir.
Camilerde Almanca vaaz verilmesi sizce yararlı olabilir mi?
Camilere bilemem ama Almanlara da hitaben olması için bence daha yararlı olabilir.
Bence güzel değil çünkü ya niye güzel değil? Neden güzel değil? Çünkü yani Türk sonuçta. Ya niye Almanca? Almanca'ya ne gerek var da? Ya öyle.
Peki burada yetişmesini nasıl buluyorsun?
Neyi?
İmamların Almanya'da okula gitmesini, burada eğitim almasını.
Güzel bulmuyorum. Ne gerek var Türkiye dururken?
Türkiye'den mi gelsin?
Ya tabii ki Türkiye'den.
Her ülkeden Müslümanlar var. Onlar için de ne bileyim İslam'ı tanıtmak için daha iyi bir şans bence.
Yani dinimizi bir şekilde tanıtmak için de Almanca verilmesini siz iyi buluyorsunuz, öyle mi?
Bence öyle.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence güzel değil. Sonuçta Hristiyan bir ülke. Biz de Müslümanız, gereği yok bence.
Din adına güzel bir şey yapanlara çok güzel destek veriyorum. Bir de hele Almanya gibi Avrupa göbeğin içinde öyle bir şey olsa çok destek veriyorum. Bir de çoluk çocuk ve eksiklik var yani gerçekten öyle bir Almanya'da. Ama her bugün bakarsan Stuttgart'tan belki 30-40 tane cemiyet var. Her değişik değişik altında. Ama hangisi doğru olduğunu da kimse de bilmiyor. Yani herkes diyor ki benim düşüncem doğru. Acaba bu kadar yani o yüzden de buradaki insanların kafası çok karışık.
Baden-Württemberg Okul Danışma Kurulu üyeleri arasında ilk kez bir Türk üye yer alıyor.